Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedim dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtı. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman...
Efendim, eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan da yaptı, getirdi bana verdi.
Yani küfür ediyor.
Senin gözünün önünde. Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hata içmedim. Gördüm beni, gördüm de.
Konuşmama izin verir misin?
Deme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı, getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap.
Eğer benim
Gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini zaten...
2 milyar, eğer benim 2 milyar.
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı. Bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
Evet, halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuşuyor. İnsanın aklı ucuna geçmez.
Efe Nere
Annem diyor, annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Ama bağırma bana. Bana mı sen kadınlara bağırsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik.
Tamam bağırma, bağırma.
Şefik.
Sesini yükseltme.
Şefik.
Kadınlara bağırsın sen.
Şefik.
Sen bana bağırsın.
Sakin ol.
Dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden bu sefer intihara kalkıştım.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak, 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülalemden.
Sen bana masal anlatma. Masal.
Lan susana lan!
Bana el kaldırma.
Bir dakika.